Yeni dekan arkadaşımız Muharrem Kılıç şimdi yeni bir perspektifle bize hitap edecek. Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, Sayın Dekanım, kıymetli hocalarım, değerli meslektaşlarım, değerli öğrenciler. Sabah tabii protokol konuşmaları çerçevesinde kısmen de olsa hem vakit darlığından ötürü hem de ev sahibi olmak sıfatıyla kısa konuşmak icap ediyordu. Orada söyleyemediklerimi burada söyleme fırsatı, imkanı da olacak. Onun için birinci oturuma, birinci sıraya hatta kendime yazmıştım ama hukuk felsefecisi olarak söze felsefeyle başlamanın doğru olacağını düşündüm. O noktada, o açıdan felsefeyle başlamış olduk söze. Biraz aslında kongrenin serencamına ilişkin bir iki şey söylemek istiyorum. Daha sonra sunumuma geçeceğim. Kongrenin serencamı şöyle oldu. Tabii bir yılı aşkın bir süredir bunun üzerine geceli gündüzlü asistanlarımız, hocalarımız, kıymetli hocalarımızla birlikte bunun üzerine fikri bir mesai, hem zihinsel mesai hem bedeni bir mesai harcadık. Bu noktada hareket noktamız şuydu. Bütün adalet istemleri, adalete dönük, daha doğrusu hukuka dönük, çünkü adalet hukukun idealitesi, onun tecellisini arzu ediyor insanlar doğallıkla. Bunun tecellisine dönük bütün yakınmaların, bütün sistemlerin, bütün paydaşları açısından baktığımız zaman hukuk uygulayıcıları, akademisinden yargı mensuplarına, Cumhuriyet savcılarımıza, avukatlarımıza, meslektaşlarımıza kadar, yükseköğretimin ilgili temsilcilerine kadar baktığımız zaman, hocalarımıza, akademisyen kesime baktığımız zaman ciddi anlamda odak noktasını tartışmanın ya da eleştirinin, sistemin hukuk öğretimi olduğunu müşahede ediyoruz, görüyoruz. Bu bizim hareket noktamız buydu. Bir diğer benim kişisel anlamda yapmaya çalıştığım, ortaya koymaya çalıştığımız çalışmalar neticesinde gerçekten bu konunun öyle esaslı bir konu olduğunu, biraz Batı Akademiyası'nın hem kıta Avrupası hem Anglo-Sakson dünyası literatürünü bir taradığımız zaman sadece monografik nitelikte çalışmalar değil, hukuk öğretimi özelinde bunun yanı sıra süreli yayınların da yapıla geldiğini, asıra varan, asırlı belki yüzyılı da aşan çalışmaların yapıla geldiğini görmüş olduk. Buna tanık olmuş olduk. Ama ne yazık ki hukuk camiamızda, akademiyamızda, diğer öğretim alanlarını bunun haricinde tutuyorum. Oradakilerle ilgili bir yargıda bulunmak istemiyorum ama hukuk öğretimi alanında ne yazık ki ortaya konulan çalışmaların yekûnu bir elin parmaklarını geçmeyecek düzeyde. Bunlar da hasbelkader Barolar Birliği'mizin, barolarımızın, bazen fakültelerimizin daha dar ölçeklerde yapmış oldukları çalıştay niteliğindeki bir araya gelinmiş bir takım çalışmalar olduğunu, bunların derlemesi olduğunu gördük.
Bu düşüncede, bu bizi tabii çok ciddi anlamda tahrik edici bir unsur oldu bu kongrenin organizasyonunda. Acaba dedik, bunu başına da bir koyduk ki Türkiye'de en büyük sıkıntımız aslında süreklilik sorunu, yani sürdürülebilirlik sorunu daha doğrusu. Başlangıçlar güzel başlıyor ama süreç içerisinde devamlılık gelmiyor. Bu ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkıyor, sosyolojik bir sorun. Fakat bunu da göğüsleyerek, gerisi belki gelmeyecek, belki gelenekselleşmeyecek ama bir temenni, bir umut, bir ümit kabilinden birinci dedik ki bundan sonra bu paydaşlar ekseninde Antalya Baromuz ve Adalet Akademimizin katkı ve desteğiyle bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Bu paydaş alanının daha da genişletilerek gerçekleşmesi temennimiz, dileğimiz. Bir sonrakini mesela bu oturumlar sonrasında yarın akademik program tamamlanacak. Bir hukuk fakültemizin buna önümüzdeki yıl ev sahipliği yapma talebinde bulunması en büyük dilek ve temennimiz. Yoksa ihale yine bizim üzerimizde kalacak. Memnuniyetle ve onurla ve gururla. Şimdi buna ilişkin kısaca sözümü ifade ettikten sonra benim üzerinde durmak istediğim konu hasbelkader yüksek öğretime ilişkin yapmış olduğumuz çalışmalar çerçevesinde alana dair acaba ne olup ne bitiyor? Çünkü sürekli tartışılıyor bu konu. Hukuk öğretimi konusu, hukuk fakültelerinin açılması, okullaşma oranının artması ve buna bağlı biçimde işte kontenjanların artırılması, mevcut kontenjanların artırılması gibi tartışmaların odağında hukuk öğretimi var. Fakat bir literatürel bir çalışma yapılmasının gerekliliği ortada diye Türk yükseköğretiminin mevcut dinamikleri açısından, mevcut durumu açısından ve sadece mevcut durum ve dinamikler değil, geleceğe dair projeksiyonu ne olabilir? Tabii ki bu spekülatif bir şey. Biraz kişisel spekülasyonla, biraz işte sahip olduğumuz verilerle bir el yordamıyla bir noktaya varmaya çalışıyoruz. Tartışılabilir nitelikte kesin şey olması, yargı olması tabii ki mümkün değil. Bu çerçevede hukuk öğretimi deyince tabii öğretim lisans düzeyinde bir öğretim. Lisans öncesi değil, orta öğretim değil. Onun için acaba lisans öğretimi ya da işte üniversite ne demek, yüksek öğretim ne demek, üniversite kavramı ile hukuk öğretimi arasında bir ilişki kurmak gerekiyor. Tarihsel bir saptamada bulunmak gerekiyor öncelikle. Bu bağlamda bir iki söz etmek istiyorum. Batı merkezli bir tarihsel okumayla hareket edecek olursak üniversitenin tarihi miladı, tarihsel miladı itibariyle baktığımız zaman 1088 Bologna Üniversitesi, işte İtalya'nın küçük kentlerinde kurulmuş, örgütlenmiş akademik örgütlenmeler, akademiler, Padua'dan söz ediliyor. 11. yüzyılın sonu.
Akabinde 12. yüzyılda hemen hemen ortalarından itibaren Oxford ve Paris üniversitelerinin ortaya çıktığını görüyoruz. Biraz daha konsept olarak hemen hemen birbirine yakın bir zihinsel şemaya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir anlamda klasik öğretim, klasik yüksek öğretim felsefesini, mantığını kuran, kurgulayan bir şey. Burada temel amaç, sabahki açılış konuşmamda da ifade etmiştim. Burada temel amaç aslında biraz istihdamda nitelikli eleman var etme, yaratma. Öncelikle teoloji alanında okumuş mektepli hoca olsun. Ardından tıp alanında ilmi tebabeti iyi bilen iyi hekimler yetişsin ve ardından hukuk alanında, tıp ve hukuk alanında yetişmiş elemanlar ortaya çıksın, vasıflı elemanlar ortaya çıksın şeklindeki bir kaygıyla, pragmatik bir kaygıyla bu üniversiteler yapılanmanın ortaya çıktığını görüyoruz. Bu üniversiteler yapılanma içerisinde tıp ve hukuk ilmi, buna sanatı da eklememiz icap ediyor. Baktığımız zaman teoloji yine aynı şekilde. Bu dört dominant alan fakülte biçiminde, üniversitasının içerisinde, üniversitas bünyesinde örgütlendiğini görüyoruz. Bu klasik anlamda bir kaygıda şöylesi bir kaygı var. Bir anlamda malumunuz olduğu üzere Hristiyanlığın bir anlamda rasyonalizasyonunu da temin edecek nitelikte bir sistematik akıl yaratma, Hristiyan teolojisini kurma, kurgulama anlamında, rasyonalizasyonunu temin etme anlamında da bir işlev icra ettiğini bu üniversitelerin söyleyebiliriz. Tarihsel serencamı takip ettiğimiz zaman, iz sürdüğümüz zaman 17. yüzyıl bilim devrimi, sanayi devrimi ile birlikte kırılma yaşandığını görüyoruz. Klasik üniversitas kavramının biraz bu noktada aşındığını, az önce sözünü ettiğimiz alanlar dışında doğa bilimleri alanının bir anlamda tahakküm edici bir biçimde yavaş yavaş üniversite bünyesine, üniversite kavramının içine sızdığını görüyoruz. Doğa bilimcilerinin daha çok üniversite alanında pratik, pragmatik fayda ya da yarar getirme, katma değeri yüksek olduğu için girdiğini görüyoruz. Süreç aslında az önce sözünü etmiş olduğum bu 17. yüzyıldaki süreçte hemen hemen aynı klasik dönem dedik. Daha sonra bir kırılma, güçlü bir kırılmanın bir anlamda aydınlanma felsefesiyle birlikte Descartes'la başlatabiliriz. Leibniz'le devam eden, Kant'la bir anlamda kurgulanan, mimarisi oluşturulan akıl temelli bir üniversitas kavramı, akademi kavramının inşa edildiğini görüyoruz. Ve bu somut biçimde örnekliğini ya da varlık evreninde bir üniversite varlığı olarak ortaya çıkması, kurulması, kurgulanması 1809 yılında Humboldt'un, Wilhelm Humboldt'un o çizgide, yeni Kantçı çizgide Üniversite kavramını tasarımlaması, mimarisini kurgulaması ve kurması ve somut bir örnekleme dönüştürmesiyle ortaya çıkıyor, karşımıza çıkıyor. Bu noktadan bakınca aslında ne oluyor? Kant'ın düşüncesi, Kant'ın felsefesini eksen alan üniversitasın akıl temelli bir örgütlenme, akıl örgütlenmesi olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Bunun yanı sıra Alman felsefesine birazcık aşinalıkla belki rahatlıkla söyleyebiliriz. Kültür kavramı, Birinci Dünya Harbi'nin sonrasına eklemlenen durumların da yaratmış olduğu bir kültür felsefesi, kültür bilimleri kavramı, tinsel bilimler kavramı, bunların detaylarına girmeyeceğim ama buna eklenen, akıl kavramına eklenen, üniversitas kavramının tanımsal çerçevesine giren ikinci komponent ya da ikinci unsur olarak kültür kavramının ya da unsurunun girdiğini görüyoruz. Akıl ve kültür örgütlenmesi. Sadece akıldan ibaret değil, bunun yanı sıra üniversitenin bir kültürel bağlama, üniversiter öğretimin, hukuk öğretimi de buna dahil olmak üzere bir kültür öğretimi bağlamına yerleştirilmesi gerektiği kanısı yerleşik hale geliyor. İkinci Dünya Savaşı sonrasında yaşanan bir başka kırılma, çok ciddi bir kırılma ve halen yüzleştiğimiz yansımaları var. Az sonra bunu ifade edeceğim. Tabiri caizse Anglo-Amerikan dünyasından, Amerika'dan batıya doğru, doğuya doğru her neyse gelen bir azgın sel niteliğinde bu kavramsal yapıyı dekonstrükte eden, tabiri caizse yapı bozumuna uğratan bir durum ortaya çıkıyor, hasıl oluyor. Mükemmellik, excellence kavramı ortaya çıkıyor. Artık yükseköğretim alanındaki yapılanma, örgütlenme, akıl ve kültürle kifayet edecek bir biçimde sanat sanat için, bilim bilim için mantığıyla hareket edebilecek bir yapıya, lükse sahip değildir. Bir anlamda mantığıyla ya da algısıyla mükemmellik kavramının ortaya çıktığını görüyoruz ve Amerikan dünyasındaki ki Batı dünyasının üniversiteler, yükseköğretim düzeyindeki rekabet edemeyeceği en büyük hegemonik güç, Bill Readings'in deyişiyle bu mükemmellik kavramının karşımıza çıktığını görüyoruz. Bunu bir anlamda aslında küreselleşme olgusuyla da ilintilendirebiliriz. Birçok şeyde olduğu gibi. Yani beklenen hukukçu profili, hukuk öğretiminin niteliği, müfredat niteliği, içeriğinin saptanması, belirlenmesi, hukukçu profilinde aranan nitelikler, evsaflar nedir, ne olması gerekir gibi yenice sorulan ve cevap aranan şeylerde kritik nokta yaşanan bu tarihsel kırılma ya da küreselleşme olgusu diyebiliriz. İkinci Dünya Savaşı sonrasında acaba bu mevcut dinamikler açısından Türk yükseköğretiminin durumu nedir sorusuna bir cevap aramamız gerekiyor. Bu açıdan baktığımız zaman aslında çok ciddi bir tarihsel gecikmişlik var.
Benim kişisel kanaatim. Bu tarihsel gecikmişlik arz talep arasında Sayın Hocamızın, Durmuş Günay Hocamızın sabahleyin açılış konuşmasında isabetle de ifade buyurduğu gibi ciddi anlamda arz ile toplumsal talep arasında ciddi bir uyumsuzluğun ve uçurumun olduğunu görüyoruz. 1970'li yıllardan sonra bu kurumsal talebin, toplumsal talebin karşılanması noktasında temennilerin, iradelerin ortaya çıktığını görüyoruz. 1982 yılında YÖK sonrası, Yükseköğretim Kurulu sonrası dönemde baktığımız zaman 27 tane üniversitenin olduğunu görüyoruz Türk Yükseköğretiminde. Bugün gelinen 2013 yılı itibariyle, gelinen nokta itibariyle baktığımız zaman 170 üniversitenin 104'ü devlet, 66'sı vakıf olmak üzere Türk Yükseköğretiminde varlık bulduğunu, ortaya çıktığını görüyoruz. Eğer özel üniversite yasal değişiklik gerçekleşirse, hangi zamanda gerçekleşir bilemiyorum ama özel yükseköğretim kurumları statüsü de kabul edildikten sonra bu sayının alabildiğine artacağını ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi burada peki bu tarihsel kırılmanın yarattığı hukuk öğretimi bazında baktığımız zaman, genel anlamda akademik yapı itibariyle baktığımız zaman Humboldt'un bağlamdaki üniversitesinin temel nitelikleri toplumsal hizmet, akademik araştırma, eğitim, öğretim, bilgi merkezi olduğunu ve bu bilginin üretimi, öğretimi ve sunumu niteliğinde ortaya çıktığını görüyoruz. Bu süreçler açısından özce bir yabancılaşmanın ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Yani bu mükemmeliyet fikri, düşüncesi ve küresel ölçekte rekabet eden kurumlar arasında varlık bulması, hatta bunun lokomotifi olması gibi bir özellik izafe edilmesi yükseköğretim kurumlarına ya da üniversitelere böylesi bir riski beraberinde getirdiğini görüyoruz. Artık bilgi bizatihi kendisi bilgi olmaklığından ötürü bir değere sahip olmaktan öte işlevselliği, piyasa değeri, pratik ve pragmatik değeri açısından bir episteme olarak değer niteliğine sahip olduğunu ya da piyasada varlık bulabildiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bu ciddi bir risk olarak karşımıza çıkıyor. Az önce sözünü etmiş olduğum tarihsel gecikmişlik açısından baktığımız zaman Güney Kore örneği hakikaten calibi dikkat. 1950'li yıllarda 50 milyon yaklaşık nüfusu var ve bugün itibariyle internet kaynaklarından ne ölçüde doğru bilemiyorum ama ben de buna yakın bir rakam biliyordum. 50 milyonluk ülkede çoğunluğu özel ya da vakıf statüsünde olmak üzere 400'den fazla üniversitenin olduğunu görüyoruz. İkinci Dünya Harbi'nin yaratmış olduğu tarihsel kırılmaya eklemlenen bir tarihsel durum bu Güney Kore açısından ve burada hareket ettirici ya da böylesi bir yöne kanalize olması ülke politikasının, yükseköğretim politikasının hem bu yükseköğretim savaş sonrasında Amerika'da ve sair ülkelerde yükseköğretime olan talebin hızla arttığını görüyoruz. Hem bu toplumsal talebin karşılanması Ve hem de bunun yanı sıra ülkenin savaş sonrası durumda ekonomik gelişmişliğini temin edebilmesi açısından lokomotif bir araç olarak gördüğünü ve buna ciddi anlamda bel bağladığını görüyoruz. Bu açıdan Türk yükseköğretiminin bir anlamda teknik ifadesiyle elitist bir dönemden kitleselleşme süreci içerisinde olduğunu ve hatta evremselleşme, böylesi bir tasnif söz konusu literatürde yönünde böylesi bir eğilim içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu gerçekliğe göz yumarak, kulak tıkayarak bir yere varamayacağımız bir gerçek. Her ne kadar sabit kalınması, yüksek öğretim alanındaki okullaşma oranlarının kısıtlanması, kontenjanların düşürülmesi, azaltılması gibi taleplerin sahici, gerçekçi ve var olan duruma uygun talepler olmadığını ve kaçınılmaz bir biçimde bu azgın selin bizi de boğacağının farkında olmamız gerektiğini kişisel olarak düşünüyorum. Şimdi burada bütün bu durumlar aslında bu mükemmellik durumundan sonra, yani yükseköğretim alanındaki bu tarihsel kırılma sonrasında vaveyla kopuyor tabiri caizse. Bir anlamda kontenjanlar, üniversitede öğrenci sayılarının artması, binlere varan rakamlar bir fakültede ve çok sayıda, az sayıda öğretim üyesinin olması, ona da değineceğim. Gerçekten az mı hoca öğrenci ortalaması vereceğim. Bunun üzerine bir çalışma yapmıştım. Bu sayıların diline isterseniz birazcık kulak verelim. Var olan durum itibariyle baktığımız zaman 32 devlet, 39 vakıf üniversitesi bünyesinde hukuk fakültesinin olduğunu görüyoruz. 71 hukuk fakültesi var halen Türk yükseköğretiminde. Fakat hepsi eğitim öğretim verme süreci noktasında izin almış değiller. Yani asgari koşul olarak 6 öğretim üyesi akademik kadrosunda bulundurması koşulunu yerine getirmiş değiller. Bu noktada yapılan tartışma nitelik tartışması. Acaba az sayıda hoca ile bu kadar çok sayıda öğrenciye eğitim öğretim, kaliteli eğitim öğretim yapılabilir mi sorusu gündeme geliyor. Sayıların diline kulak verelim dedim. Bir iki sayı vereyim ben size. Fakülte sayılarını söyledim. Toplam öğretim üyesi sayısı hali hazırda tabii ki o kadar dinamik bir süreçte karşı karşıyayız ki her geçen gün şu an yeni açılma talebi içerisinde olan hukuk fakültelerinin olduğunu biliyoruz. Baktığımız zaman sürekli değişkenlik arz ediyor ama Ekim ayı içerisinde tespit edebildiğimiz kadarıyla rakam 1102 hukuk fakültelerinde öğretim üyesi, yardımcı doçentten profesörüne kadar öğretim üyesi kadrosunun olduğunu görüyoruz. Her bir anabilim dalının hoca sayısı da elimde var. Arzu eden arkadaşlarımıza paylaşabilirim. Peki ya öğrenci sayısı hali hazırda kontenjanlara değinmeyeceğim vakit almamak için 25.403 devlet üniversitelerinde, devlet hukuk fakültelerinde, kamu üniversitelerinde hukuk öğrencisi Olduğunu, aktif hukuk öğrencisi olduğunu, 14.287 Vakıf Üniversitesi Hukuk Fakültelerinde aktif öğrenci olduğunu görüyoruz. Toplamda 39.690, yaklaşık 40.000 hukuk öğrencisinin aktif bir biçimde hem devlet üniversitelerinde hem vakıf üniversitelerinde eğitim öğretim gördüklerini ifade edebilirim. Sayıca artışlar son 5 yıl rakamlarını temin ettim. 2008-2009'dan başlamak üzere sayısal artışın baktığımız zaman hayli kabarık olduğunu görüyoruz ama son 2 yılda çok ciddi bir değişikliğin olmadığını kontenjan artışlarında ifade edebilirim. Acaba hoca sayısıyla öğrenci sayısı arasında bir orantısızlık, bir insicamsızlık, gerçekten uçuk, telafisi mümkün olmayan ya da eğitim öğretim imkanını, vasatını zedeleyen bir durum var mı sorusuna kişisel olarak bir matematiksel hesapla doğru yaptıysam eğer 39.690 öğrencinin var olduğu hukuk öğretimi açısından baktığımız zaman 1102 hocanın istihdam edildiğini düşünürsek hoca başına 35.90